Hafif daha geniş olsa problem olur.
Oynayıp kalkmalarına da faydalı değil mi yani?
Tabii.
Yusuf'a diyeyim işte. Yusuf haftada iki gün üç gün bunu yap.
He, bunu yapsın. He.
Hayvanlar iyice kendi yerlerine şeysin Yusuf çok şey o gün öykülendim. Sabahına baktım video, <laughs> baktım video atmış işte şeye Facebook'a. Dedim bu hayvanlara gene sen dedim ne idman edeyim ne bir şey dedi.
Vereyim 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 ya iş vereyim.
El işi vermeyin dedim.
Bak tel yakın olduğu için bu hareket yapıyor.
Hmm. O aynen.
Dış tel geniş olsa biraz daha bu hareket yapmaz.
Ya işte uyduruk kıytırık.
He, uyduruk.
Biraz şey profesyonel olsa daha güzel
Gene işte.
Gene de
Ya bir şey yok
olur.
iyi.
esas. Su hortumunu bile çember yapıyorlar.
Hmm.
Ondan yapıyorlar.
Bunun civcivler ya.
Ya ne diyeyim baba, kurban olayım, ne diyeyim ya.
Aç ne oldu de?
Efendim baba.